Dolar kurunda yaşanan artış ve ons birim fiyatının yükselmesi gram altın fiyatının da yükselmesini tetikliyor sevgili izleyiciler. Dolar ve ons fiyatları gram altını tetikleyince gram altın altı yüz on beş T L'ye kadar çıktı. Alıcılar düşsün diye, satıcılar daha da yükselsin diye bekliyor.
Gram altında son bir ay içinde ciddi bir yükseliş var. Bunun esas nedeni ise doların yükselmesi. Dolar kurunda yaşanan artış ve ons birim fiyatının yükselmesi gram altın fiyatının da yükselmesini tetikledi. Dolar ve ons fiyatları gram altını tetikleyince gram altın altı yüz on beş T L'ye kadar çıktı. Cumhuriyet altını dört bin yetmiş T L, tam altın dört bin T L, yarım altın iki bin yirmi dokuz T L, çeyrek altın ise bin on dokuz T L oldu. Altın şu anda tarihi zirveleri görüyor. Gram altında yaşanan yükselişten dolayı vatandaşlar altın alım-satım işlemlerini ertelerken kuyumcu esnafının durgun bir süreç yaşamasına neden oldu. Şu anda elinde altını olan daha da yükselir diye altınını satmıyor, altın almak isteyenler de fiyatların düşmesini bekliyor. Piyasa koşullarına bakıldığında altındaki yükselişi ve düşüşü kestirmenin mümkün olmadığından dolayı kuyumcularda işler bir hayli durgun. Altın piyasasında belirsizliğin olduğunu belirten esnaf, gram altının altı yüz elli T L'yi geçeceğini bekliyor.